Bu baraka, bu kamp, hepsi bana çok kötü şeyler hatırlatıyor. Korkak bir Kardelen var, patavatsız bir Kardelen var. Kendi babasından çok Özgür abiye baba diyen korkak bir Alper var. Ya bilmiyorum ne yapacağım, nasıl altından kalkacağım. Sürekli ağlayasım geliyor.
Yıllar boyunca işte evrimler, Nisalar geldi geçti bu kumlardan. Ama mağlubiyet almadık.
Bugün o gün galiba Survivor'da tarih yazacağız inşallah.
Survivor 2023'te Voleybol Challenge'dayız. Ve Yusuf dönecek mi bu top? Zor bir top. Dominik'te yeni bir ödül oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. Açıyorum. 1, 2, 3. Yeni bir ödül oyunu, yeni takımlar, kazanan hangi takım olacak? Yağmur görüş açılarını oldukça zorlaştırıyor.
Pardon dedim ya.
Başa başlar, yan yanalar, omuz omuzalar, alt alta üst üsteler.
Aziz, yemezler Aziz seni.
Yusuf Yıldız kız! Yusuf Yıldız kız kendine kız!
Ağzının kenarını
Asena'yla. Sen milleti gırtlaklayan kadın mı bana
Ağzının kenarını köpürmüşsün. Ağzının kenarını sil.
Konu Asena değil, konu benim Aziz. Salça olma ona. Bana gel yavrum benim. Gel bana, sırtıma atla atla.
Hepinizin haddini bildiririm ben.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam TV8'de.